Başladık.
Bugün e, Çaylı Derneği'nde olağanüstü genel kurul e, oldu. E, Çaylı Derneği'ndeyiz. Başkanım, bugünkü olağanüstü genel kurulun amacı neydi? Buyurun. Derneğinizi anlatın önce.
Ee, evet başkanım, teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz doksan üçte kurulan bir derneğimiz. sekiz yüz elliye yakın üyemiz var. Biz e, burada yüz yirmi beş metrekare yerimiz var e, Sancaktepe'de. Biz bunu büyütmek için bugün olağanüstü genel kurul yaptık. Yer alacağız. Sayın üyelerimizden de bugün yetki istedik dernek yönetim kurulu olarak. Yetkiyi de aldık. İnşallah e, önümüzdeki günlerde e, buradan baş iş merkezinden iki tane daire alacağız. Bunda e, üyelerimize var olan şeyine katmış olacağız arsamızı.
Çaylı Derneği'ni genişletmiş olacağız.
Çaylı Derneği'ni genişletmiş olacağız. Biraz daha genişleyeceğiz, öyle söyleyeyim başkanım. E, darısı diğer derneklerimize lokallerinin açmasını isterim, yerlerinin olmasını isterim. E, çünkü ne kadar biz Tokatlı olarak buralarda çoğalırsak o kadar daha iyidir derim. Ve toplumsal e, ve kitlesel birleşmemiz her zaman e, demokrasiye faydalıdır. Özellikle Tokatlar için söylüyorum.
Evet. Tokatlar içinde, Tokdef'in içinde de etkin e, bir derneksiniz. E, onun için de emeklerinize sağlık. E, her alanda varsınız ki kitle olarak da geçmişten bugüne Sadık Başkanımız da burada aslında. E, Çaylı gerçekten e, Tokdef'in içinde, Tokatlar içinde e, örnek teşkil ediyor. Bunun için de e, bizleri temsilen e, bütün her yerde olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Geçmişten bugüne gelen e, bizim dernek yöneticilerimiz de olsun, TOKDEF'e her zaman katkı vermiştir, destek vermiştir. E, bugünlere de gelmesinde de büyük faydası vardır tabii ki.
Evet.
Çaylı inşallah yeni seçilecek e, TOKDEF başkanlığında e, birine destek verecektir ama bugün şu diyemiyorum. İnşallah e, Tokatlar için <laughs> İnşallah Tokatlar için hayırlısı olsun.
Siz olursunuz. <laughs>
Amacımız burada e, iyi bir görev yapacak, iyi bir e, Tokatları bir yerlere taşıyacak e, insanların olması, başkanımızın olması. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için de başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun Çaylı'nın e, yeni yeri.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.